Arkadaşlar bugün size toplama işlemini anlatmaya çalışacağım. Burada üç minişim var. Bir miniş gezmeden geldi. Bir sayıyoruz hemen. Bir, iki, üç, dört. Yani bunun cevabı dört. Burada da yine cevap ondaki gibi dört minişim var. İki tanesi gezmeden geldi. Sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bunun cevabı altı. Başka örneklerden devam ediyoruz. Arkadaşlar burada iki elmam var. Bir tane elmam yetişti. Yani kaç elmam var? Bir sayalım. Bir, iki, üç. Yani bunun cevabı üç. Şurada da üç çiçeğim var. Ona iki çiçek eklenince cevabı kaç sayalım? bir, iki, üç, dört, beş. Yani bunun cevabı beş. Burada bir kuş var. Bir tane kuş uçtu ve yanımıza geldi. Hemen arkadaşlar toplamaya yarayan işaret budur. Böyle çizilir. Ona da artı denir. Tamam. Şimdi sayılardan örnekler yapıyoruz. iki artı bir eşittir. İki parmağım, iki parmağımı açtım. Bir tane parmak eklediğimde sayıyoruz. bir, iki, üç. Yani cevabı üç. üç parm yani üç yazdım. üç artı bir eşittir. üç parmağımı açtım. Bir tane parmak eklediğimde sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Yani cevabı dört. Hemen üç yazdım. üç artı iki eşittir. üç parmağımı açtım. iki parmak eklediğimde beş oluyor.
dört ya dört artı bir eşittir. dört parmağımı açtım. Bir parmak ekle, cevap beş. Başka örneklerden devam ediyoruz. Biz daha önceden hazırlamıştık. Şimdi onları çözmemiz gerekiyor. üç parmağımı açtım. dört tane parmak sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani cevabı yedi. Hemen diğerine geçelim. beş parmağa iki tane ekleyeceğiz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dört parmağımı açtım. altı tane ekli diyor. altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ekledim. Şimdi onları sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, on etti. Hemen yani bunun cevabı on yazdım. dört parmağımı açtım. İki tane parmak ekleyince sayıyorum. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunun cevabı altı. sekiz parmağımı açtım. Bir parmak ekleyince sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani dokuz. Alttaki örneğimizde. üç, yedi parmak aç demiş. Sonra üç tane ekle. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunun cevabı yani on. altı parmağımı açtım. üç tane parmak eklediğimizde kaç olacak? Sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen yazdım. Görüşürüz.